Çıkamıyor.
Bakayım ne var içinde?
Bunlar çıkamıyor.
Oyuncakları da mı var içinde? Muhammed Alp sen de göster oyuncağını. <laughs> Çok güzelmiş. Evet, bugün babamız bize çok güzel oyuncaklar aldı. Şimdi onları açacağız. Gel bakalım.
Ben mi yıkıyorum? Ama çok da büyük.
Çok büyük Muhammed, seninki.
Yeter mi? Yeter mi?
Sana bu seferlik küçük oyuncak geldi ama artık yapacak bir şey yok. Dur, nasıl açılıyor bu? Dur şöyle açalım. Ama buna bıçak lazım Zeynep.
Ha.
Böyle açamayacağız.
Bir tak yaz.
Dur bir böyle gösterelim. Ne varmış içinde?
Bir tak.
Hayır Zeynep, yırtma, dur.
Tamam.
Dur ilk önce bir bakalım. Aa, arkasında varmış. Bak gördün mü Muhammed Alp? Böyle mutfak seti. Çok güzelmiş bu.
Hele burasını içinden aç.
Ay, ben de kullanırım arada bir. Ha? Olmaz mı?
Ben başlıyorum.
Tamam. Arkadaşlar biz bunu şimdi açıp hazır edelim. Sonra gösterelim. Şimdi kutusundan böyle çıkaramadık. Evet, hazır mısın? Ha?
Evet.
Hazır mısın? Çek çıksın, çek.
Evet.
Çek çek çek. Ay, gene çıkaramadık Muhammed Alp.
Ah. Dur ben
Hah?
Oo, çok büyük.
Oo! Ama çok güzelmiş bu ya.
Bunlar çıkamıyor.
Bir dakika.
Çıkmaz. Bundan yapıştırmış.
Ay Muhammed Alp sen de mi?
Hadi bak.
Muhammed Alp sen de mi yemek yapacaksın?
Yok bunu. Yok yapmayacak ki.
<laughs>
Sadece bunu.
Ne yapacaksın ya? Getir bir takalım, ocak mıymış? Ay arkadaşlar çok güzelmiş bu.
Kapağı varmış.
Böyle yukarısında dolapları var. Dur. İçi çok güzel. Aç göster bakayım içini.
Ay bir şeyler yapmış.
Nereye gittin? Orası açılmıyor mu Zeynep? Bir dakika. Orası heh, açılıyor.
Dur açalım.
Açtık açtık tamam.
Dur bunu ben açalım.
Burada böyle yiyecekler var.
Ben sekizim.
Burada süt var, puding var. Burada fırınımız var. Çok güzel.
Ama benimkini
Muhammed ne yapıyorsun? Çatalla mı açacaksın? Çok tehlikeli ama. Bir dakika.
nasıl açalım?
<laughs>
Açayım açayım. Bu ne yapıyor? Açtı.
Zeynep ama şimdi ne yapalım biliyor musun bunu? Güzel dizelim şöyle, kapaklarını falan açalım. Tamam mı? Barbie bebeklerini de getiririz, oynarız böyle.
Anne ben seçtim.
Getir Barbie bebeklerini.
Nerede acaba? Oyundaki.
Kırdın hepsini zaten bebeklerini.